Ay, şöyle biraz elimi yüzümü yıkasam. Şuraya yıkayayım elimi yüzümü de. Ah, biraz spor yapsam iyi olur. Burada depolarım falan var, yataklarım var. Çok güzel. O buğdaylarım da büyümüş.
Kardeşim yeni birisi taşınmış şuraya.
Fark ettim ya.
Zengin herhalde.
Olabilir.
Geliyor bu tarafa doğru.
1, 2, 3.
Necip amca. Ya bize ne zaman vereceksin artık şu şeylerden parayı ver.
Paranız olduğu zaman vereceğim.
Biz sana sonra vereceğiz dedik ya.
Ay burası bataklıkmış ya. Ayakkabılarım pislendi. Şurada bir yıkayayım.
Neyse gel kardeşim uyuyak biz yani.
Oh.
Oturak ya da uykum yok çünkü.
Necip amca nasılsın? Ben buraya taşındım da ismini çocuklardan duydum. Aynen. Yo yo ben zenginim. Aynen. Her para veririm ben, sıkıntı değil. Zaten yemeğim var da işte biraz daha. Tamam hadi kolay gelsin. 1, 2, 1, 2. Hop.
Bu Necip amca bize ne zaman verecek yemek ya?
Ya çok acıktım ben ya.
Biz iş de bulamıyoruz. İşi nereden bulacağız?
Hmm.
Paramız da yok ki hiç. Sandıkta bir donlarım var o kadar.
Aynen.
Her şey.
Yani Necip amca biz para nerede kazanacağız ya?
Paralarım burada. Çok güzel.
Senin yanında temizlikçi olarak girsek
Şöyle ben biraz.
olmaz mı?
Belki olabilir.
Ama kaç para vereceksin ki?
Çalışma durumunuza göre bağlı.
Ay halı da çok güzel yakıştı buraya ya.
Anladım. Çünkü biz çok açız da o yüzden dedim.
Vay, şanzıklar burada.
Ne yapacağız ya?
Tarlamı da toparlamam lazım. Lay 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 lay. Lay lay lay.
Gel gidelim şu zenginin yanına bakalım. Ama bizi kovar mı? Bir ara bir tane daha zengin gelmişti.
Dur bekle bir ayakkabıları falan yıkayalım da kirletmeyelim onları.
Gel şuradan sonra denizde yıkarız gel.
Dur ben de botumu giyeyim.
Ben yıkadım ayaklarımı.
Bekle. Geliyorum.
Buna bak, güzelmiş. Sevdim.
Gel kardeşim. Benim de zaten botum üstündeyim.
Aa, tarla toplamış.
Aa buradaymış. Hmm. Zengin abi.
Oo çocuklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sen yeni taşındın buraya herhalde.
Evet.
Bakkalcımızla tanıştın mı?
Evet. Tanıştım bak.
Hmm, güzel.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Hiç öyle ziyarete gelmek istedik.
Ha, ben de tarlamı toparlıyorum.
Güzel. Ayaklarımız biraz pis olabilir, kusura bakma.
Yok yok, sıkıntı değil.
Tamam.
Ya gelin isterseniz. Bana yardım edin, ben de size yemek vereyim.
Olur, çok açız hem de.
Biraz da para veririm.
Olur.
Şu olmuşlarını toparlayın.
Teşekkürler. Tamam.
Ben de size ekmek hazırlayıp geleyim hemen.
Tamam.
Şu tohumlarını geri ekelim mi?
Evet.
Hepsini kazıp. Yoksa sana.
Ben size hemen yemek hazırlayıp geleyim ya da biraz para vereyim.
Oh be, iyi zenginmiş bu da.
Evet.
Değil mi kardeşim? Geçen olan bize zorbalık yapıyordu.
Hı hı.
Hadi ek.
Peki.
Herhalde burada bizden daha çok tohum ekmeli de diğerlerini o zengin abi toplamış olabilir.
Pardon.
Ya ne yaptın?
Kızmazsın.
Zengin abi.
Evet.
Bu salak kardeşim bana vurdu da.
Hı.
Öyle.
Sıkıntı değil. Ben hallederim ben onu.
Tamam, al sana buğdaylarını atayım.
Şöyle biraz daha tohum var mı üzerinizde?
Ben de bitirdim. 6 tane vardı, buraları ektim.
Ben de bitirdim de.
Var mı dikilecek yer? Yok değil mi?
Bunlar gitmeye başlamış.
Tamam. Ben birazdan paranızı vereyim.
Hemen gidip gelelim.
2 dakika işim çıktı.
Tamam iyi.
Evinizi de gördüm. Ben size paranızı getireyim.
Tamam abi.
Biraz da ekmek vereyim size. Bir şeyleri atın bana. Buğdayları.
Ben attım sana.
Dur atayım.
Tamam. Bay bay. Yardımlarınız için teşekkür ederim.
Bay bay. Rica ederiz.
Rica ederiz abi.
Ben şurada bir sıcak suya gireyim de. Oy.
Kardeşim bu da iyi zenginmiş be.
Evet.
Sonunda bir para bulabileceğiz.
Onlara da bir ekmek alırız belki.
Ay.
Ya yemek olsun yeter, zaten çok açız.
Ben bir su içeyim şu denizde.
Kıyafetlerimi alalım.
Orman da çok güzel.
İçeyim.
Keşif yapmaya bayılıyorum. Şunlara biraz inceleme alsam iyi olur.
Necip amca biz para bulup senden yemek alacağız.
Tamam.
Kurumuş ağacı kesmem lazım ki
Gel.
kurumuş ağaçları keselim.
Böyle gezelim biz.
Yenileri çıksın.
Nereye gezeceğiz kardeş?
Kardeşim bilmiyorum, gezelim belki. Şey, ormanda belki elma falan buluruz yeriz. Bilmiyorum, yok yok.
Hop, ağaçlar dikilecek kalmış.
Zaten hep elma elma yiye yiye içimiz dışımız elma oldu.
Neyse.
Ha bu arada unutmayayım şu çocukların yemeklerini falan verelim.
Yani o dışarıdaydı. Bu pis sudan mı geçeceğiz?
Hı, bak şuralar temiz biraz. Şu taraflar temiz.
Hep çamur ettik ya adamı. Gemi var şurada herhalde.
Batık gemi
Bakalım mı bir?
boğuluruz ama.
Ama o kadar açılmıyor.
Heh, şunu da koyduk mu buraya?
Aynen çok gitmeyelim yerlere kadar.
Bir tane çapa yapalım.
Gel.
4 tane balya.
Çok gitmeyelim. Elma var mı? Acaba?
1, 2.
Bak şunu falan alayım.
Şu aletlerim burada da varmış zaten ya.
Aa, kakao. Kakao çekir. Kardeşim.
Hmm.
Kakao çekirdeği vurdum o. Buldum o zengin abiye versek bir şeyler verir mi acaba?
Gel bakalım.
Dur biraz daha alalım mı?
Ben bekliyorum zengin abimi.
Tamam.
1, 2, 3, 4.
Zengin abi.
Evet.
Sana kakao çekirdeği getirsek bir şey verir misin bize?
Bana malzeme toplarsanız olur.
Toplarız.
Ben şu tarlamı bitireyim de. Şu buğdaylarımı.
Uçmamam lazım.
Neredesin kardeşim?
Topluyorum.
Tamam.
Şuradan da atları da toparlayalım. Hı, mis. Daha hangi taraflar var? Burada çok taraf varmış ya.
Aa, bal kabukları var. Bunlar da.
Tarlam güzel.
Kardeşim neredesin?
Karpuz buldum. Karpuz.
Uzaklaşma bir yere.
Tamam. Aha, bir şey oldu.
6 tane. Güzel.
Evime gideyim de biraz dinlenim kardeşim.
Dur şuna yemeklerine paralarını vermeyi unuttum ben ya. Şunun yemeklerine paralarını vereyim de. Ay aslında şuradan diamond vereyim. Etmez ama olsun ya. Şöyle
Yes be. Bir sürü olacak.
22'şer tane paylaşırlar. Paramı alayım şuradan. 24 tane.
Aslında biraz daha ekmek vereyim ben bunlara ya. Heh, şöyle.
Şuradan yürüyerek çıkayım.
Heh, tamam.
Kardeşim nerede kaldı benim ya? Kardeşim.
Efendim.
Hadi gel, akşam oldu.
Geliyorum kardeşim.
Bekliyorum.
Tamam.
Bu çocuklar orada mı kalıyor gerçekten ya?
Kapımızı kapatak.
Yat kardeşim sen.
Uyusunlar bugün burada da. Yarın bir şeyler düşünürüz. Bir şeyler düşünmem lazım onlara. Aslında devradan boş onlara versem. Ne yapsam bilmiyorum ya.
Oh, belim ağrımış.
Günaydın kardeşim.
Günaydın kardeşim, gel elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Ben önceden bir karpuz falan toplamıştım ya gece.
Aha.
Ondan azıcık vereyim gel. Acıkmışsındır biraz.
Zengin abiye verek.
Tamam veririz de. Şunları yiyelim, bayağı acıktım. Verelim mi cidden ya?
Bende 10 tane var, ben veririm. Oo, hoş geldin zengin abi.
Hoş bulduk.
Bence elimi yüzümü.
Dün çalıştınız. Size ekmek getirdim. Sıcak sıcak.
Zengin abi sana karpuz attım.
Oo, güzel.
Abi
Sulu sulu yeriz.
bir de ben şey verecektim sana. Kakao çekirdekleri. Buyur.
Bunları bir şeyler yapmaya veririz size. Buyurun paranız.
Çok teşekkürler zengin abi.
Teşekkürler zengin abi.
Dur. Sana da vereyim. 12 12 bölüşelim.
Şuradan eğlenin bakayım size.
Ne yapalım?
Burası ne biçim bir yer lan?
Kaç tane var sende?
Nasıl kalıyorlar burada?
12 tane.
Tamam, bende de 12 tane var.
Evet tamam.
Sende ekmek var mı?
Bende yok ekmek, tek 12 tane elmasım var ya, param var.
Dur sana. Tamam dur sana da vereyim.
Halusta var mı bir şeyler?
Buyur kardeşim.
Bak. Oo, yemeklere bak ya.
Çıkmıştım ben. Yiyelim ekmeği.
Güzelmiş ekmek de taze taze.
Dur, teşekkür ederim. Zengin abi.
Buyur parasını alın.
Zengin abi.
Efendim?
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler zengin abi.
Bir şey değil. Size daha yapacak olduklarım var ya.
Abi.
Bu da senin olsun.
Çok teşekkürler.
Sen mi aldın?
Yok yok.
Sağ ol zengin abi.
Sıcak sıcak.
Çok teşekkürler.
Artık bu evde durmayacaksınız.
Nerede duracağız ki başka?
Nerede duracağız?
Benim evde.
Ya ama
Ama şimdi oda falan yoktur ki.
Var var.
Size de zahmet olur.
evet.
Ayarlar, sıkıntı olmaz.
Ama bizle uğraşamazsınız hiç ama.
Olsun.
Hem bizim üstümüz
Anlaşırız.
Pis.
kıyafetimiz.
Alırız kıyafet ya. Kıyafette sıkıntı yok.
Hı, tamam o zaman.
Tamam o zaman. Tamam, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler zengin abi.
Hadi gelin.
Tamam ben bir
Tamam.
Size evimi gezdireyim.
yeleğimi alsam mı?
Bırak ne yapacağım ya. Bende daha iyileri var.
Tamam.
Tamam.
Kirli suda su içtirtmeyeceğim size.
Sağ ol.
Bak burada havuz var, ne güzel.
Evet.
Buyurun. Bak kapıyı kapatayım, siz geçin.
Botumu da çıkartayım.
Ben de çık.
Buyurun işte bak. Burada televizyonumuz var.
Evet.
Güzel televizyon bu arada.
Evet, burada bir mini ufak bir barım var böyle.
Güzel.
Burada hem depo hem yatak odam var.
Hmm,
Öteki tarafta da yatayım, burada da yatayım bazen de.
Evet.
Ya, gezelim şöyle. Burada tuvalet var.
tamam.
Burada banyo var yine ayrıyeten. Ayrı ayrı. Burada işte yemek masası falan var. Buradan da ayrıyeten benim özel yatak odam. Ben burada yatarım, siz diğer tarafta.
Tamam.
Pardon abi.
Hadi.
Tamam ben de şuradan
E şimdi bugünkü işimiz ne zengin abi?
İşimiz yok. Tarlamanın büyümesine bakıyorum.
Hmm,
bakayım. Tarlan da çok güzelmiş zengin abi.
Sağ ol. Özeline bakıyoruz.
Öyle.
Biz şimdi burada duruyoruz da üstümüz falan pis, kıyafet falan var mı?
Alırız bakarız ya. Şurada bir sürü şey paralar falan var. Alırım. Sıkıntı olmaz.
Sizde?
Simitler var. Şurada. Şurada bir simit daha var.
Kardeş.
Efendim.
Eski zengin abiden de kurtulduk. Çok mutluyum.
Evet. Ben de.
Arkadaşlar buyurun. Şöyle atıp paylaşın aranızda.
Oha.
Dur alayım sana da vereyim kardeşim.
Tamam kardeşim. Zengin abi bunlar çok güzel. Masmavi.
Aynen.
Oha.
Çok yakıştı.
Çok rahat.
Aynen. Oo, havalı oldunuz.
Teşekkürler senin iş.
Dur. Ben bir içimdeki kıyafeti değiştirmem lazım.
Senin sayende olduk.
Ne demek? Mutlu olduysanız ne mutlu bana.
Ben bir yan kıyafet var mı bir yerde?
Ya şu yatak odanızda bir sürü dolap falan var. Orada ayarlayabilirsin.
Tamam, ben bir şimdi kıyafetimi giyeyim. Kardeşim çıkar mısın? Üstümü giyeceğim mi?
Tamam, ben sizin üstünüzü giyin.
Tamam, hemen giyeyim şurada. Bastım.